Cizre Spor oyuncuları. Gördüğünüz gibi Cizre Merkez dört yıl Almira Market'ten tatlı yiyorlar. Evet, Trabzon maçına hazırlanıyorlar.
Bugün çok yorduk çocukları.
<laughs> Allah razı olsun. Allah, Allah kolaylık versin.
Biraz enerji alsınlar.
Evet. Evet Emre, Emre abim gel. <laughs> Vallahi Edip Ataç emekçi adam da tatlı arıyor.
Dur abi ben sana yedireceğim.
<laughs> Sağ olasın abi.
Ters çekiyor abi.
Eyvallah, teşekkür ediyorum. Evet, Emre abimden güzel bir tatlı. Allah razı olsun Emre abim, sağ olasın abi.
Hep sen mi çekeceksin?
Teşekkür ederim. Yaş, abi yaşasın Büyük Altay.
Edip Ataç'ın kamerasından.
Sen ne yapıyorsun? Allah'ın değerli.
Kim ısmarladı?
Peki neden Altay Spor'da Cizre Spor değil?
Yemin et.
Her ikisi de abi. Her ikisi de.
Abi adam onu da sevebilir ya. Hiç sıkıntı yok bizim için ya.
Zaten biliyoruz. Altay'ı söylüyor.
Baba cevap bekliyoruz şu an.
Abi Altay büyük.
Sıkıntı yok baba, o da sevebilir ya.
Neden Altay Spor'da Cizre Spor değil?
<laughs> Abi, abi hem Cizre Spor hem Altay Spor abi.
Ama burada Altay'ın resmi var baba.
Bak Atilla Atilla abi Atilla Erel bak görüyorsun vallahi o da büyük gizli büyük bir Altaylıdır ha.
Şu tarafa da Cizre lazım baba.
<laughs>
Baba seni çağırdılar.
Oğlum ayıp lan, her türlü satış yapıyorsun abi. Böyle bir şey olur mu ya?
Değerli hocam nasılsın, iyisin?
Bu kadar yiyen bir takım, bu kadar
Sağ ol, sen nasılsın?
Sağ ol hocam.
yiyen bir takım görmedim ben.
Kim dedi?
Kaptan.
Evet, Cizre Spor takımı gördüğünüz gibi Cizre Merkez Almila Caddesi'nden tat, evet.
Evet. Tatlıcı İhsan Usta'nın oradayız. İhsan abi hayırlı işler.
Biz de böyle tesadüfen geçerken böyle.
Eyvallah, eyvallah.
Sağ ol hocam.
Sen de yalnız bırakmıyorsun bizi.
Allah razı olsun hocam.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Her zaman. Hadi baba görüşürüz. Tüm Cizre'ye, Cizre halkına selamlar, saygılar.
Görüşürüz abi. Saygılar hocam. Allah razı olsun hocam.
Zamanı bugün yoğun bir gündü. Şimdi istirahat edeceğiz. Hayırlı.